Küçük pembe panjurlu bir dükkan kesinlikle gerçek bir hayal değil. Hani romantik bir hayal olarak kalması muhtemel hatta. Ebru Baran Özgürel bundan önce ne yapıyordu ya da ne yaparak hayata başladı? Ben İstanbul 1984 doğumluyum. Hayalim gazeteci olmaktı. O yüzden üniversitede Marmara Üniversitesi Gazetecilik bölümünü kazandım. Bir 10 yıl kadar gazetelerde çalıştım çeşitli. Kültür, sanat, istihbarat, eğitim, pek çok departmanda da çalıştım. Sonrasında artık Türkiye'de hem gazeteciliğin getirdiği şartlar hem siyasi yönelim beni biraz gazeteden uzaklaştırdı. Sonra Türkiye'nin önemli okullarından birinde bir 5 yıl kadar kurumsal iletişim departmanında çalıştım. Orada da yani insan tabii iş hayatına girmeden evet isimler güzel geliyor, meslek tanımları çok hoşuna gidiyor ama içine girdikten sonra ne yaptığını fark ediyorsun. Orada da beyaz yakalı olmanın getirdiği bazı zorluklar olmaya başladı. O kurumsal hayatın beni sıktığını fark ettim ve sanırım orada da bir kırılma noktası yaşanarak başka bir şey yapmalıyım artık dedim ve santrale doğru bir yolculuk başladı. Galiba sürekli bir edilgen hayat yaşamak insanı çok sıkıyor. Ben artık bazı şeylerde etken olmak, benim söz sahibi olduğum, benim ürettiğim, bana ait bir şey olsun istiyordum. Galiba bu belki de 30 yaş kırılımı da olabilir. Farkındalıkların arttıkça sana yaptırılanlarla yapmak istediklerin arasındaki fark seni çok rahatsız etmeye başlıyor. Topuklu ayakkabıların üstünde geçen 6 saat bitmeyen toplantılar, sadece aslında hafta sonu ne yapacağımı düşünerek hafta içini geçiriyor olmak beni hani ben ne yapıyorum'a itmeye başladı. Sonra da dedim ki evet, üretimin içinde olduğum, her günümü dolu dolu yaşadığım başka bir hayat olmalıydı. Şimdi dediğim gibi ben artık sevdiğim, istediğim, üretimine dahil olduğum bir işi yapmak isterken orada kahveyi çok sevdiğimi fark ettim. Evde, işte sokakta çok fazla kahve konuştuğumuzu, sürekli çeşitli çeşitli kahve dükkanlarına gidip farklı kahveler tatmaya başladığımı fark edince dedim acaba bu işi yapabilir miyim? Hem seviyorum da. Ben önce büyük kahve zincirlerinden birinde işe girdim. Barista adayı olarak ki orada işe girmek de herhalde hayatımın en zorlu serüveniydi. Çünkü sahip olduğun CV ile tabii sen ne yapıyorsun burada deyip işe almıyorlar. Ama bir 6 aylık çalışma orada bana çok şey öğretti. En azından işte 10 saat aralıksız ayakta kalarak çalışmak nasıl bir şey? İnsanların isteklerine karşılık vermek, sürekli beklentiyi gideriyor olmak nasıl bir şey? İşte kahve yapmayı seviyor muyum? Gerçekten o kadar kahve kokusunun içinde 10 saat geçirmek bana ne katıyor, ne katmıyor anlamak için o çok iyi bir deneyim oldu ve baktım hakikaten orada olmayı çok seviyorum. Ondan sonra dedim ki evet galiba kendime ait bir işletme kurabilirim. En azından kaybedeceğim çok fazla şey de yoktu çünkü 30 yaşındaydım.
Kaybedersem de hayatıma tekrar başka bir yerden de başlayabilirdim. Ben ne yapıyorum biraz galiba çevresel etkenlerle dediğim bir şey oldu. Çünkü herkes şey demeye başladı. Ay sen yüksek lisans da mı yaptın, ne yapıyorsun burada? İşte buradan ne kadar kazanabileceksin ki? Eski maaşının işte atıyorum 1/4'ünü alıyorsun. Belki bir önceki iş yerinde talep eden tarafken bu tarafa geçtiğimde talep edilen taraf oldum. Hani işte Ebru şunu getir, Ebru bunu yap, Ebru şunu istiyoruz gibi. Hani farklı insanlarla konuşmak ve o istekleri karşılamak biraz hani acaba yapabilir miyim mi düşündürdü ama yine de kendi istediğim bir şeyi yapıyor olmak galiba bu eksileri artıya çevirdi. Yani aslında şöyle, öncelikle ilk ortaya çıkarken bu iş birçok insandan da akıl aldık. Tabii ki bu işleri yapanlar, pastacılar, kafeteryalar, restoranlar, kahve dünyaları birçok yerle konuştuk. Herkesin söylediği şeydi. İlk bir işe girerken tek bir ürünün üzerine çalıştığım bir dükkan olması yapabiliyorumu ve biraz daha başarıyı pozitife çeviren bir yoldu. O yüzden hani sattığım üründe çok fazla dallanıp budaklanmak istemedim açıkçası. Bir de şey bana çok sıcak geliyordu. Hani mahallenin kahvecisi olmak, hani büyük bir zincir olmak istemiyordum ya da Türkiye'nin en iyi kahvesini yapmak gibi bir iddiam yoktu. Ben sadece ya yaşamım boyunca her işte olduğu gibi benim adıma yapabileceğim işi en iyi şekilde yapmak istiyordum. Bunun için de sanırım tek bir noktaya odaklanmak daha mantıklıydı. Aynı zamanda işte kafeterya olsun, sıcak yemek de çıkarayım, mutfağı da olsun, 5 kişi değil de birdenbire 15 kişiyi yöneteyim çok zorlu bir süreçti. En azından burada sadece kahve çekirdeğini, şurubumu, sütümü, işte küçük tatlılarımı ve sandviçlerimi takip ediyorum. Orada bir de yok etiydi, bütün mutfak prosedürüydü takip etmek benim için çok zor olurdu. Galiba başımdan büyük işlere de kalkışmak istemedim tabii. Şimdi şöyle galiba orada biraz ilk adım olduğu için kendi konfor alanımdan çok dışarıya çıkmak ve büyük bir mücadelenin içine girmek istemedim. Belki biraz korkakça bir davranıştı, belki de akıllıcaydı bilmiyorum ama Kadıköy'de ya da Moda'daki bütün kahvecilerin olduğu bir yere hiç bilmeyen biri olarak gidip oradaki büyük başlarla mücadele etmek açıkçası istemedim. Ve bir de çok önemli nokta galiba bir tık daha hani alışık olduğum, bildiğim bir mahallede ya da bölgede biraz daha hani ne dediğini, ne istediğini biraz daha tanıdığım insanlara hizmet vermeyi istedim. Yani şimdi Kadıköy, Taksim ya da Bostancı çok daha kozmopolit. Tabii ki her yerden insanlar geliyor. Ama Kozyatağı, Sahrayıcet, Erenköy gibi hem oturduğum lokasyonda biraz daha yaşayan insanların profilini de bildiğimiz için az çok Burada olmak, o nabza göre şerbet hazırlamak bana daha güvenli geldi. O yüzden lokasyon olarak önce buradaydık. Benim iki dükkanım var. Bir tanesi Kozyatağı Atatürk Caddesi'nde. O 5 yıl oldu. Diğeri de şu an içinde bulunduğumuz Erenköy'de. O da 3. yılına giriyor. Yani açıkçası işe başlamadan önce bana en zorlu gelen taraf ve en korktuğum hani insanlar bizi tercih edecek mi? Acaba gelecekler mi? Geldiklerinde memnun edebilecek miyim onları? Ama işe girdikten sonra aslında en zor olan kısmın birlikte çalıştığın insanları seçmek ve onlarla uzun bir yolculukta devam etmek olduğunu anladım. Çünkü ben ilk kurmaya çalıştığımda eşim çok destekçiydi ama kendi işini yapmaya devam ediyordu. Çünkü bunu bir B planı olarak eşimi tutuyorduk aslında. Hani santral tutmayabilirdi, başaramayabilirdik, batabilirdik. Bir ekonomik destek gerekiyordu tabii ki eve. O yüzden eşim dışarıdan destek olsa da işin içinde değildi. O yüzden tek eleman ben kalıyordum. Yanımıza bir iki kişi seçtik ama tabii biraz da toyluktan belki de hani tam olarak işi bilen biri olsa da dükkanın imajına uyuyor mu onları anlamamız biraz zaman aldı. Oralarda çok zorlandık. Neler beklediğim gibi oldu? Yani aslında konsept olarak santrali ilk kurduğumuzda hayal ettiğim konseptle ortaya çıkan konsept birbirinin aynısı oldu. Bu beklediğim kısım beni çok mutlu etti. Çünkü içinde bulunduğum dükkan o anlamda bana huzur veriyordu ve motive ediyordu. Yaklaşık bir 15 yıldır devam eden bir iletişim bilgisi orada misafirlerin nabzını ölçmek, onlarla konuşmak kısmında çok pozitif etki etti. Bir de bu beni de motive etti çünkü diğer kurumsal hayatınızda bir tane ofisin içinde 5 kişi, 10 kişi, hadi en fazla 15 kişi görüyorsunuz ve her gününüz onlarla geçiyor. Burada ise günde dükkana 100 kişi geliyor, 100 farklı hayat, hepsinin anlattığı çok fazla şey var ve akşam dükkandan çıkıp eve gittiğinizde sizin de evde anlatacağınız çok fazla hikaye oluyor ve hepsi ayrı telden, çok eğlenceli bir tarafı var tabii. Bu hayal ettiğim gibi oldu. Kahvelerimize çok güveniyordum çünkü hani hem bir 6 aylık işletme deneyimim vardı, onun üzerine kahvecilik eğitimim vardı. Bu anlamda uzun süren bir çalışmada damak tadımda oturmuştu. O yüzden kahvelerin beğenmesi de hayal ettiğim gibi oldu. Tabii bu üç önemli unsur da sanırım zaten bizi başarıya götürdü. Hizmet sektörü, özellikle Türkiye'de hizmet sektörü gerçekten çetin şartları olan bir sektör. Mutlaka yaptığınız her işin zorlukları var. Özellikle de yaptığınız işi hakkıyla yapmaya çalışıyorsanız, iyi olsun istiyorsanız mutlaka zorlanılıyor. Ama Türkiye'de hizmet sektörüne biraz aslında çok büyük bir yüzdeyi oluşturmasına rağmen, ekonomideki çok büyük bir pastada payı olmasına rağmen tam olarak bir iş olarak bakılmıyor ve tanımı da çok net değil. Yani birlikte çalıştığınız insanlar burayı bir fırlatma rampası olarak kullanıyorlar. Kesinlikle uzun dönem çalışacakları bir kariyer odaklı bir yer olarak bakılmıyor.
Biraz fazla taleplere, yani her zaman müşteri haklıdır cümlesi Türkiye'de hizmet sektöründe biraz sizi zorlayan taraf. Birçoğumuz belki de dükkanlara gittiğimizde, mekanlara gittiğimizde şeyi konuşuyoruzdur. Ya bir tane Türk kahvesi de 15 lira mı olur? Ne olacak ki, bakkaldan alıyorsun işte 100 gramı 4 lira. Ama aslında orada hesaplanan şeyin bir kişinin oturduğu masanın hesabı olduğunu öğrendim. Yani bunu ama açmadan önce hesapladım. İşte gelen peçeteden yaktığın elektriğe, sana servis eden elemandan bulaşık makinesinde kullandığın deterjana, yanında koyduğun şekerden aldığın kaşığa kadar her şeyin aslında olduğu. Orada mekanın kirasından ödediğin stopaja kadar, ki stopaj kelimesini belki daha önce hayatımda hiç duymamıştım. Bunların hepsininle birlikte olduğunu öğrendim. Bunu ama hayali kurarken de öğrenmeye başladım. Yani sadece çok güzel bir dükkan açayım, ben mükemmel de tatlı yaparım, açayım, işte orada altı dolmadığında hayal kırıklıkları oluyor. Benim en sevdiğim kahve, ben biraz kahvede süt ve şekeri çok sevmediğim için sade kahve içmeyi tercih ediyorum. O yüzden yeni demlenmiş V60'de bir Kolombiya beni çok mutlu ediyor. Kokusu, tadı. Tabii bu arada sütlü ve şekerli kahve içenleri de asla eleştirmiyorum. Tabii onlar da çok güzeller. Aslında dükkana girdikten sonra kahve tüketimim azalır diye düşünüyordum. Çünkü sürekli o kokunun içindesin, kahve yapıyorsun vesaire ama öyle olmadı. Hatta bazen yaparken ne kadar güzel oldu <laughs> diyerek sanırım 4 bardak aşağı yukarı içiyorum günde. Mesela dükkanı ilk açarken birçok 3. nesil kahveciden aldığım danışmanlıklarda onlar asla çay koymamalısın diyordu. Çünkü sen kahvecisin, kahve satacaksın, kahvenin üstüne kahve içerek devam etsinler, çay mı olur? Ama o sırada şey düşündük, biz mekanlara gittiğimizde ne yapıyoruz? Bir tane kahve içtikten sonra hadi belki ikinciyi içiyorsun ama üstüne çayla devam ediyorsun. Özellikle akşam saatlerinde artık hani çay içelime geçiyor. O yüzden çay koyuldu ve sanırım sonunda adet olarak baktığımızda çay kahveyi geçiyor bile olabilir. Yani sadece bir kahve dükkanı olarak söylemiyorum. Dediğim gibi Türkiye'de hizmet sektörünü özellikle butik bir iş yapıyorsanız çok çok uzun yıllar yapmanız mümkün değil. Yani rakam olarak, dayanma gücü olarak ne verilebilir tam bilemiyorum. Belki bir 10 yıl daha ama hani buradan emekli olurum, 60 yaşına kadar bu işi yaparım demek çok iddialı bir açıklama olur. Ben en az 8 saat aralıksız ayakta çalışıyorum. Asla ben patronum, geçip arkada oturayım gibi bir desturum olmadı bu işi yaparken. Mutlaka ben de diğer arkadaşlarım gibi bir shift yapıyoruz, mesai tablosu. Orada benim de adım sadece E, Ebru'nun E'si ve 8 saat çalışıyorum ayakta. Bu tabii çok yoruyor. Bir de ruhsal kısmı var. O dükkan sizin.
Bırakıp gidemiyorsunuz. O 8 saatin sonunda da arka plana geçmeniz gerekiyor. O yüzden ruhsal tarafı da çok yorucu. Ya da eşinizle akşam bir gün kendinize izin vermiş ve akşam mükemmel bir yemek hazırlamışken tam yemeğe ilk kaşığı atacakken telefon çalıp Ebru Hanım ben rahatsızlandım, devam edemeyeceğim, dükkana gelin diye bir telefon gelebiliyor. Bu belki kulağa ne olacak bir akşam da yemeğini bırak git diyor olabilirsiniz ama sürekli yayıldığı için bu süreç sizi çok yıpratıyor. O yüzden çok uzun yıllar devam edilebilecek bir iş değil. Ya bu aslında çok reçetesi olan bir şey değil. Herkesin yapmak istediği işe göre değişebiliyor olabilir ama dediğim gibi ben önce hayal kurarken kesinlikle o hayalin altını doldurarak gitmelerini tavsiye ediyorum. İlk kesinlikle önceliğim o. Yani en basitinden işte bir yere gidiyorsunuzdur, o masayı çok beğenmişsinizdir. Dört ayaklı, demir döküm ayakları olan, üstü mermer, alttan ısıtmalı. Benim dükkanım olsa kesinlikle bunu koyarım dışarıya. Zaten insanlar da üşümesin diye hayaller kurmaktan ziyade o altındaki soba kaç para yakıyor, o ayak nedir? Her sabah o kadar ağır döküm bir ayaklı masayı dışarı çıkarıp gece içeri sokmak seni ne kadar yorar gibi şeyleri belki fark edemiyor olabilirsin ama az çok hesaplamak lazım. Yani altı dolu hayaller kurmalarını öneriyorum. Hayal ortaya çıktıktan sonra, dükkan ortaya çıktıktan sonra kesinlikle yolun karşısında kaldırıma geçip şöyle bir dükkana bakmaları lazım bence. Yani ben misafir olsaydım bu dükkana girer miyim? Neden girerim ya da neden girmem? Bu soruların cevapları da size çok güzel bir yol haritası çiziyor çünkü. Mesela bizim logodaki sarı ve yeşil renkler bence bir sıcaklık yaratıyor ve insanları çekiyor. Sonra misafirlerimizden de bu geri dönüşleri aldık. Bu önemliydi. Ya da girmem diyenler için de ne diyeyim, biraz sanki bütçesi yüksek bir dükkanmış hissiyatı veriyor demişlerdi. Bu öngöremediğimiz bir şeydi mesela. Biraz sanırım dediğim gibi misafir gözüyle bakmaları gerekiyor. İçine girdiklerinde de kahveci ise burası, ben kahvenin yanında ne yemek isterim, üstüne ne içmek isterim? Sadece bir kahve, bir tatlı beni tatmin eder miydi? Acaba yanında ne isterdim? Sabahleyin belki tuzlu bir sandviç beni daha mı mutlu ederdi kahvenin yanında? Gibi şeyleri düşünerek yola çıkmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, 18 saat çalışmaya rağmen, boyum kısa 1.60'ım ama ona rağmen 40 kiloya düşmeme rağmen, çok hastalanıp arkadaşlarım hastaneye götürdüğünde arabaya bindiğimde emniyet kemerinin ötmediği günleri duyduk. <laughs> Yani tüm bunlara rağmen hani aileme vakit ayıramadığım, Bir kritik bir 2 yılımız vardı çünkü tutunabilmek için çok önemliydi orası. Onlara rağmen iyi ki yapmışım diyorum. Bir önceki işimde kazandığım parayı tabii ki uzun bir süre kazanamadım. Zaten herkes ilk 6 ayı sadece kendini döndürebiliyorsan önemli diyordu. Belki o sıralarda çok motivasyon bozukluğu da yaşıyorsunuz. Hani olmayacak mı galiba diyor ama sabretmek gerekiyor. Ama tüm bunlara rağmen kesinlikle iyi ki yapmışım diyorum.